Expert Para kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir hafta başlangıcıyla sizlerle beraberiz. Piyasaları bir analiz edelim sizlerle beraber ve tabiri caizse Bitcoin'de ve altcoin'lerde yaprak kımıldamıyor arkadaşlar. Şu anda herkes launchpad'lere yönelmiş durumda. İdolara katılmaya çalışıyorlar. Yani çok zor olan ihtimalleri değerlendirmeye çalışıyor herkes. Bugün aynı zamanda arkadaşlar bildiğiniz gibi World Coin isminde bir coin de Binance'da listelendi. Bunun risklerini de sizlere anlatacağım tek tek. Hepinize iyi seyirler dilerim. Hızlıca videomuza başlayalım. Arkadaşlar Twitter kanalımızda 2 gün önce bir tweet paylaşmıştım ve 3 adet arkadaşlar airdrop dağıtması muhtemel olan şirketin isimlerini sizlere vermiştim. Bu projeler gerçekten sağlam projeler. Bunlar sebepleriyle beraber az sonra sizlere yine anlatacağım. Çünkü çok ciddi talep geldi. Çok ciddi herkes ilgileniyor bildiğiniz gibi, özellikle Arkham airdrop'undan sonra. Arkham Coin'de de çok ciddi miktarlar dağıtılmıştı airdrop olarak. İşte 10.000 dolar alanlar oldu, 15.000 dolar alanlar oldu, 5.000 dolar alanlar oldu. En kötü alan arkadaşlar 100 dolar, 150 dolar seviyelerinde para kazananlar oldu airdrop'tan. Çok ciddi paralar bunlar da Türkiye şartlarında bildiğiniz gibi. Bunlara detaylı olarak da değineceğiz az sonra. Arkadaşlar Bitcoin'de baktığımız zaman güncel olarak 29.690 dolar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. 30.761 dolardaki direncimiz tüm heybetiyle burada duruyor gördüğünüz gibi ve sizlere daha önce defalarca kere söyledim. Hatta geçen tweetlerimi inceledim arkadaşlar. Bitcoin'in neredeyse 2021 yılında ve 2022 yılında da aynı direnç noktasını sizlere yine vermişim. 30.760 dolara dikkat edin şeklinde. Yani burayı aşağı yönlü kırması da zor oluyor. Üstüne gittiği zaman yukarı yönlü kırması da zor oluyor. Hatta baktığımızda şuradan sizlere hemen göstereyim. Neredeyse arkadaşlar 14 Nisan'dan 15 Nisan'dan beridir. Yani yaklaşık olarak 3 aydır buraya arkadaşlar bir aşmayı deniyor. Kendini aşağıya bırakıyor. Daha sonrasında tekrar aşmayı deniyor. Aşamıyor. Tekrar kendisini aşağıya bırakıyor. Yani dediğim gibi Bitcoin'de 30.760 direnci çok çok önemli şu anda arkadaşlar. Ara destek noktamızın da 28.360 dolarda olduğunu daha önce defalarca kere söylemiştik. Yani Bitcoin'de dediğim gibi 30.760'ın üzerinde tutunması gerekiyor. Haftalık kapanışı yapması gerekiyor ve altına düşmemesi gerekiyor. Eğer altına düşmezse ondan sonraki asıl direnç noktamız 39.370 dolar seviyesi olacak. Gördüğünüz gibi ciddi bir aralık var. Bundan dolayı da Bitcoin'in sert bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. İşte kurumsal alımlar gelmesi gerekiyor. Herkesin Bitcoin'e yüklenmeye başlaması gerekiyor.
Bu da arkadaşlar belirli bir zamanda alacak. Özellikle 2024 yılındaki halvingden sonra Bitcoin'e ciddi alım taleplerinin geleceğini düşündüğümü söylemiştim sizlere. Hemen altcoin market cap'e baktığımızda insanlar arkadaşlar baktığımızda Bitcoin almıyorlar. Altcoin alıyorlar mı diye bakıyoruz. Altcoin'de de çok ciddi bir alım gelmediğini gözlemliyoruz. 570 milyar dolar seviyesindeyiz şu anda. Piyasa ister istemez bu durumdayken şimdi var olan altcoin'lerle değil de diğer kısımlarla uğraşmaya başlıyoruz. İşte bunların içerisinde Launchpad platformları var. Bildiğiniz gibi Twitter sayfamızda defalarca kere paylaştım. İşte VPad, Decubate gibi. VPad'de mesela bugün Sofia Verse isminde yine bir ön satış gerçekleşecek. VPad'e katılan arkadaşlarımız da Sofia Verse'ye de katılabilirler. Fakat bunlar vestingli olduğundan dolayı ilk arkadaşlar TGE dediğimiz listelemede %10, %15 veriyor firmalar bize coinleri. %10, %15'ten 10 katı yapamazsak verdiğimiz parayı alamamış oluyoruz ve daha sonrasında bir sene süren bir vesting sürecinde parça parça tokenlarımızı almaya başlıyoruz. Hatta bu riski bildiklerinden dolayı arkadaşlar birçok Launchpad firması da 7 gün içerisinde IDO fiyatının altına düşersek geri paranızı iade edelim sigortası başlattılar bildiğiniz gibi. Bundan dolayı da çok çok önemli hale geçti. Özellikle Launchpad'lerde refund dediğimiz yani geri ödeme sistemi. Hemen Bitcoin'in dominansına bakıyoruz. Dominansta da arkadaşlar bir alım talebi yok. Bundan dolayı şu anda piyasa stabil gidecek gibi, özellikle belirli bir süre FOMO gelmezse, ciddi bir haber dalgası piyasaya gelmezse. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzun asıl konusuna geçiş yapıyorum. WorldCoin arkadaşlar Binance borsasında listelendi. Şu anda 2.50 dolar seviyesinde ve bu coin'de şuna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bu coin'in maksimum arzı 10 milyar adet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en son launchpad'lere çıkan çok çok kaliteli projelerin maksimum arzları 1 milyar adette ve şu anda çoğunluğu 0.50-0.60 dolar seviyelerinde. WorldCoin'de arkadaşlar ilk listeleme olduğundan dolayı 2.50 dolar seviyelerine kadar çıktı. Hatta maksimuma baktığımızda 5.22 dolara kadar çıkmış. 10 milyar adet maksimum arzı olan bir coin'de temkinli olmak gerekiyor. Çünkü bu coin arkadaşlar şu anda piyasanın durgunluğuna da bakınca 1 dolar seviyelerine gidebilir. Bundan dolayı alım yapmayı düşünüyorsanız temkinli olmanızı öneriyorum. Eğer ille alacağım diyorsanız arkadaşlar, bu riski almayı göze alıyorum diyorsanız o zaman da stop kesinlikle koyun. Yoksa sermayenizi çok ciddi manada eritebilirsiniz. Baktığımızda 5.50 dolar seviyesindeyken daha şurada bir saat öncesinde şu anda 2.50'de, yani %50 tepeden giren bir kişinin parası eridi şu anda. Biz bunun ücretsiz kısmıyla biraz uğraşalım. Bunun müjdesini sizlere vereyim arkadaşlar. Sabahtan beridir inceliyorum. Arkadaşlar web sitesi yeni yürürlüğe girdi WorldCoin'in ve bundan dolayı da mobil app'leri arkadaşlar, yani mobil Uygulamalarını yükleyenlere ve doğrulamayı gerçekleştirenlere 25 adet World Coin veriyorlar. Eğer 25 adet World Coin'i de bir hafta sonra talep edebilecek bu cüzdanı yükleyenler. Bundan dolayı da bu uygulamayı arkadaşlar cep telefonlarınıza yükleyin. Oradan hesap oluşturun, cüzdan oluşturun. Daha sonrasında doğrulamaları şu anda gerçekleştiremedim. Ben neden? Hata veriyor. Uygulama daha bugün yürürlüğe girdi. Bundan dolayı da ilerleyen zamanlarda doğrulamaları gerçekleştirebiliriz. Fakat ilk etapta dediğim gibi ilk girenlerden birisi olun ve 25 adet World Coin'i alın arkadaşlar. Şu anda baktığımızda da 2.57 dolarda, eğer ola ki bir hafta sonra bu fiyatlarda kalırsa, yani 2.50'lerde kalırsa yaklaşık olarak 25 adet coin verdiklerinden dolayı ücretsiz 60-65 dolar seviyelerinde bir para kazanabiliriz. Tamamen farazi söylüyorum. Eğer coin 1 dolara da düşerse yine 25 dolar kazanmış oluruz. Havadan 25 dolar. Bunu da değerlendirmenizi öneriyorum sizlere. Videomuzun yine açıklama kısmına bu uygulamanın linklerini de koyayım. Cep telefonundan videomuzu izleyen kişiler direkt bastıkları zaman uygulamayı indirebilirler. Dediğim gibi bu referanssız bir uygulama arkadaşlar. Yani referans sistemi yok. Sizler üye olduğunuzda ya da olmadığınızda bana herhangi bir geliri yok. Bunu özellikle söylüyorum. Tamamen 25 coin'i almanıza yönelik. Zaten orada da yazıyor. Mesela ben bugün programı indirdiğimden dolayı bir hafta süre vermiş bana çekim süresi. 31 Temmuz'da bunu çekebilirsiniz diye orada yazıyor uygulamanın içerisinde. Biraz kurcaladığınız zaman uygulamayı zaten çok kolay bir uygulama yapmışlar. Bunu da müjdesini sizlere vereyim ve daha sonrasında beklentimiz olan airdroplara bir gelelim sizlerle beraber. Kaliteli firmaların airdroplarına özellikle sizlere 3 adet airdrop vereceğim. Daha önce Twitter sayfamızda da söylemiştim. Birincisi Zeta Labs arkadaşlar. Bildiğiniz gibi üzerinde çok çok durduğum projelerden bir tanesi. Twitter takipçi sayısı 710.000 kişiye ulaştı ve en son birçok kişi uygulamaya sıfır takipçi olan hesaplardan, yani sahte hesaplardan katıldıklarından dolayı 30 takipçi sınırı getirdiler. Eğer Twitter'ınızı doğrulamak istiyorsanız 30 takipçiniz olması gerekiyor. Birbirinizi takip ederek de bu videonun altına yine yorumlara yazabilirsiniz. Benim Twitter'ım şu, beni takip edeni takip ederim gibi. Zeta'nın 30 takipçi sınırını aşmanız gerekiyor. Daha sonrasında MetaMask'ınızı buraya bağlıyorsunuz. İlk etapta 5000 puan kazanıyorsunuz. Daha sonrasında günlük olarak Get Zeta kısmından Zeta coinlerinizi talep ediyorsunuz ve 7 günde bir swap işlemi yaparak da 7000 puan kazanabiliyorsunuz. Yani puanlarınızı bu şekilde maksimum seviyeye artırırsanız yarın bir gün olası bir airdrop'ta maksimum seviyede coin alabilirsiniz. Bundan dolayı özellikle Zeta'nın üstüne düşebilirsiniz. 710.000 takipçi Twitter'da, çünkü çok ciddi bir takipçi. Projeyi de neredeyse 1-1,5 yıldır geliştiriyorlar. Bundan dolayı öyle altı boş bir proje değil. Çok önemli. Blockchain'in özellikle çapraz ağlarda swap işlemlerini destekleyen bir platform olacak ve blockchain'de neredeyse bir ilk olacak. Bundan dolayı çok çok önemli bir proje. Şimdi birçok kişi Twitter'da baktığımda ZK Science, daha sonrasında Layer Zero gibi Yani böyle herkesin artık duyduğu airdropları duyuruyorlar. Fakat bu airdropların ne riski var? Şimdi herkes duyduğu için bunu tüm dünyadan aşırı derecede TX kasma dediğimiz, yani sürekli işlem yapıyorlar ve airdrop miktarlarını artırmaya çalışıyorlar. Çoklu cüzdanlarla girenler var. Yani işin üç kağıdına kaçan da bayağı kişi var. Bundan dolayı ZK Science olası bir airdrop dağıtırsa da çok ciddi bir paralar yapacağını düşünmüyorum. ZK Science'ın ben de görevlerini yaptım bu arada. Daha sonrasında Layer Zero'nun görevlerini yaptım. Fakat çok ciddi miktarda bir airdrop geleceğini düşünmüyorum. Önemli olan bizler için kimsenin kullanmadığı platformları bulmak. Birincisi Zeta Labs'ta arkadaşlar. Videoda yine açıklama kısmında linki olacak. Buraya girin, MetaMask cüzdanınızı bağlayın. Daha sonrasında 5000 puanı ilk etapta bir alın. Twitter'ınızda dediğim gibi 30 takipçi yapıp doğrulayın ve günlük Get Zeta kısmından Zeta coinlerinizi talep edin. Haftada bir kez de swap işlemini gerçekleştirin. İkinci projeye geçtiğimde ikinci proje Ethermail arkadaşlar. Çok çok güzel bir proje. Yani mail sistemini Web3 platformuna ilk getiren sistemlerden bir tanesi. Bunu özellikle söyleyebilirim. Ve bildiğiniz gibi Tim Draper'ın yatırım şirketinde 4 milyon dolarlık bir yatırım fonu topladılar. Tim Draper'ın kendisi de yatırım yaptı bu projeye. Bu yüzden çok önemli bir proje. Yine buna da katılmanız gerekiyor. Katılım çok basit. Videomuzun açıklama kısmında linkim olacak yine. Bu linke basıyorsunuz ve MetaMask cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Daha sonrasında ileri ileri seçeneklerini seçerek Web3 cüzdanınızı MetaMask'ınıza oluşturmuş oluyorsunuz ve sizlere anında 250 EMC dediğimiz puan tanımlanıyor. Daha sonrasında bu puanlar EMT token'a dönüştürülecek. Airdrop onaylandı yani arkadaşlar. Birbirinizi, yani tanıdığınız insanları ne kadar çok davet ederseniz referanslı linkinizle o kadar çok puan kazanmış olacaksınız. Bundan dolayı da eşinizi, dostunuzu, MetaMask cüzdanı kullanan arkadaşlarınızı referanslı linkinizden davet edin. Hem onlar 250 puan kazanacaklar hem siz 250 puan kazanacaksınız. Bu puanlar dediğim gibi ileride EMT token'a dönecek ve çok ciddi fiyatlara gelebilecek projelerden bir tanesi yine. Bir diğer projemiz de Dmail arkadaşlar. Yine Web3 platformuna mail getiren sistemlerden bir tanesi. Burada yine MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. Daha sonrasında kullanıcı adınızı oluşturabiliyorsunuz. Ücretsiz kullanıcı adı oluşturma var. Oradan NFT formatında ücretsiz kullanıcı adınızı oluşturabiliyorsunuz. Ve yine dediğim gibi az önceki söylediğim gibi referanslı linkinizle eşinizi, dostunuzu davet ederek ve birbirinize mailler göndererek bu şekilde puan kazanıyorsunuz. İleride yine token'ının çıkacağı kesinleşti. Bundan dolayı da dediğim gibi şu anda mümkün olduğu kadar çok puan kasmamız gerekiyor. Mümkün olduğu kadar çok mail göndermeniz, mail almanız, referanslı arkadaşlarınızı getirmeniz, farkında olmayan arkadaşlarınızı bu projeden haberdar etmeniz gerekiyor ki puanınız maksimum seviyeye çıkması için arkadaşlar. Dediğim gibi bunlara özellikle dikkat edin. Videomuzun açıklama kısmındaki linkten WorldCoin'in uygulamasını indirin. Buradan 25 coin'inizi bir hafta sonra cüzdanınıza çekin. Daha sonrasında Binance borsasına ya da MXC'ye gönderip bozdurabilirsiniz.
Ve dediğim gibi artık buradan ne gelirse 25 dolar, 30 dolar, 50 dolar bunu ücretsiz kullanabilirsiniz. Daha sonrasında Zeta Labs'ın testnetine kesinlikle katılın arkadaşlar ve Ethermail, Dmail'de arkadaşlar yine videomuzun açıklama kısmındaki linkten kesinlikle katılımlarınızı gerçekleştirin. Bu projelerin üzerine düşün ve yarın bir gün sermayem yok diye üzülmeyin. Belki bu projelerden bir tanesi siz de puan kasmış olacaksınız tabii ki. Referanslı arkadaşlarınızı çağıracaksınız. Mail gönderip alacaksınız. Yarın bir gün sizlere bir 5000 dolar, 10.000 dolar airdrop olarak coin dağıtsa çok ciddi miktarlar yapar. Yani Türkiye şartlarında 5000 dolar airdrop coin'i alsanız arkadaşlar yaklaşık olarak 130-140 bin lira para yapıyor. Bunu da kripto paralar için çok ciddi sermaye yapabilirsiniz. Özellikle 2024'teki beklemiş olduğumuz boğadan öncesinde başka altcoin'ler alırsınız. Bunların değerlenmesini beklersiniz. Dediğim gibi yani sermayem yok, ben nasıl para kazanabilirim? Herkes yatırıyor öyle kazanıyor. Benim sıfır sermayeyle kazanmam imkansız gibi bir şey yok. Yeter ki azmedin arkadaşlar. Bunu özellikle söylüyorum sizlere. Azmederseniz, puan kasarsanız çok ciddi miktarda airdroplar alabilirsiniz. Arkham projesinde dediğim gibi Binance borsası listeledi ve bazı influencerlar arkadaşlar 15-20 bin dolarlık airdrop aldılar. Hem de kilidi açık token aldılar. Yani 20 bin dolar dediğiniz bugün neredeyse 540 bin lira para yapıyor. Çok ciddi paralar yapıyor. Bundan dolayı da özellikle miktarı küçümsememek lazım. Belki arkadaşlar Zetachain'de dağıtım yapar. Belki size 2000 dolarlık, 3000 dolarlık coin verir. Belki Ethermail arkadaşlar 2-3 bin dolar da o verir. Belki Dmail 1000-2000 dolar verir. Bunları sermaye olarak kullanabilirsiniz ilerleyen zamanlarda. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi çok çok önemli bir videoydu. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videonun yorumlarına birbirinizin Twitter adreslerinizi yazmayı unutmayın. Birbirinizi takip edin. Dediğim gibi Zetachain'de 30 takipçi sınırını aşın ve cüzdanınızı, Twitter'ınızı doğrulamış olun. Yarın bir gün airdrop dağıtımında sorun yaşamamanız için bunu özellikle söylüyorum. Arkadaşlar kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hepinize sevgilerimle, saygılarımla bol kazançlar dilerim. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.